Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz Salim?
Görevi yap, parayı kazan.
Evet, görev yap parayı kazan. Arkadaşlar kurallar burada, birbirinden zorlu görevler var.
Yok ya.
Hemen alttan Salim'i montajda uğraştırmak için tek tek görevleri geçiyoruz.
Oha.
Oo.
Tek tek şu an geçiliyor. Hepsini gösteriyor.
Hey yapma.
Öyle yok. Hepsini gördünüz arkadaşlar, tek tek görevleri. Bunu daha önce de çekmiştik. Açıklama koyuyoruz linki.
Yes.
bir buçuk milyon izlenmiş o videoda.
Bu ikinci bölüm arkadaşlar.
Bu daha zor olacak ama.
Diyorsunuz.
Oo.
Çok zor
Beni hiçbir şey
Hadi
olacak.
zorlayamaz.
gelin. Taş kağıt makas.
Çok zor görevler. Hadi başlayalım o zaman.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Oo, en sonum. Hayır, birim birim birim.
Taş kağıt makas.
Ben birim.
İkinciyim.
Ödüllü değil, zaten içinde para ödülleri var.
Ama en çok parayı alan bütün paraları alıyor.
Yaparlarsa.
En çok parayı
Hayır, öyle bir şey yok.
Hayır, öyle bir şey yok.
toplayan.
Kim ne
Hayır.
Hayır, kim ne kadar aldıysa.
kazanırsa.
Kim ne kadar adam atıyorum saçını kesecek, niye sana parasını versin?
Tamam kanka.
Aynen.
Aynen öyle.
Evet, şimdi bir kişi gelsin
İlk ben.
Hadi.
kurayı çeksin.
Oğlum ne çıkacak çok merak ediyorum.
Oo, a, a, a. En sevdiğin kılıfını kes. Benim için çok kolay olacak.
Bana yaptıydın onu. Onu bana yaptıydın.
Benim için çok kolay olacak. Benim kılıfım nerede?
Ya.
Evet, bu arada Kuzey için niye kolay olacak?
Çünkü telefonumu değiştirdim.
Kuzey'e yeni telefon aldık. Salim zor.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyoruz, Salim'e de aldık.
Annesi de onu alıyor.
Aldık arkadaşlar ya, Meral prim yapmaya çalışıyor. Salim'e de aldık da yarın gelecek.
Bir şey diyeceğim. Kılıfım nerede?
Numara yapma.
Nerede bu?
Çöp, çöpe atmıştım ben onu.
Neyi?
Kılıfı.
Kıl...
Bizi
Tamam, başka kılıf
Hayır,
ilgilendirmez.
keseceğiz.
hayır, o kılıfı tabii çıkar.
Çal lan çöpten çöpleri çalıştı.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar Kuzey'e iPhone on altı aldık.
Şurada şurada yakında direkt.
Salim'e de yarın alacağız. Ama Salim'in ben anlamıyorum saçmalığını.
Çok yakın ben de.
on dört Pro Max iPhone on altıdan daha güzel.
Aa burada telefonu.
Bir çıkar mı?
Dur dur.
Bence.
Bak baba.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dur. Bir şey söyleyeceğim bak. Sen yarın yorumları sen okuyacaksın.
Tamam.
Arkadaşlar iPhone on altı bak, düz on altı mı on dört Pro Max mi?
Ama ben küçük telefon seviyorum.
on altı, on dört Pro Max'i verip iPhone on altı alacakmış.
İşte. Iy çöp.
Yorumlara yazın.
Bakın arkadaşlar,
Mantıksız diye.
Dur yıkayalım da çöpten aldık.
yeni telefon aldım. Eski telefonumun kılıfı. Ben senden de artık bir kılıf bekliyorum yani. Aa, ben bugün kazandığım paralarla kılıf alacağım.
O zaman eski telefonumuzda bir takipçimize hediye edeceğim.
Yeah!
Ben seçeceğim ben.
Yeah.
on üç Pro Max arkadaşlar.
Pro Max nerede?
Abartma, on üç.
Evde on üç Pro Max yok.
Kuzey'in on üç. Getir Kuzey.
Çekil kardeş.
on üç on üç pardon.
Arkadaşlar yorumlarda ben seçeceğim. Bana yok. Aa kime verdin? Kime verdin? Paylaş yok. Ben birine seçer veririm.
Yes.
Kuzey'in eski telefonu yani iPhone
Ben İbrahim Yılmaz.
Bu telefonu bir takipçimize.
sıfır telefon neredeyse. Bu telefonda bir takipçimize, ama şöyle diyorum, bir tüm bildirimleri açmış olacak ve yorum, beğeni, like
En büyük çekiliş.
Bir de şeye döndü,
yapacak. Oradan
Bir
telefoncu videosu.
seçip.
de bizi her yerden takip etmiş olacak.
Bak inanın seçtiğim kişiye bakacağım, tüm bildirim tüm bildirimleri açıksa.
Bir de beni sevecek. Aha kesiyor.
Ödülü ne kadardı?
iki yüz elli T L.
iki yüz elli T L'miz yok ki.
Tut tut ver.
Sen girsene.
Ben mi keseyim, tamam.
En sonda I B A N'ı atarsınız.
İvan'a mı atacağız?
Tamam ver ben keseyim diğerini. Bırak.
Birlikte keselim.
Şöyle bir şey.
Hayır hayır bırak bırak.
Birlikte birlikte.
Bırak bırak.
Ya şey, kurdale mi? Açılış mı yapıyorsunuz?
Kestim.
Kesti.
Ay yarıya böldüm.
Tamam. Kuzeyciğim ödülüm burada.
Kılıf sararmış lan.
En son paranı vereyim, tamam mı? Çünkü karışık hep paralar.
Kaç liran olduğunu unutma.
Dört, iki yüz elli.
iki yüz elli aklında tut.
Şöyle bir şey var.
Bence o kurayı verin, ben cebime koyayım.
Bu oyunda bir de şöyle bir şey var. Mesela Kuzey dedi ki Kuzey sevgilini ara falan çıktı, tamam mı? Arayamazsa bana geçiyor parayı, ben alıyorum.
Ya sen takmışsın sevgiliye, geç ya.
Aynen ya.
Hiç kesmiyoruz arkadaşlar, hiç.
Öbür videoda aynısı yapmıştık. Oğlum ne seçeceğim? Alın siz bakın. Aa diye ba- bağırmayın.
Tamam bana göster.
Bakın.
Aa!
Arkadaşlar kameraman görün.
Aa,
Aa!
Kameraman görün, kameraman.
Instagram. Instagram'dan bir postunu sil, dört yüz elli T
Bir postunu sil.
Biz seçeceğiz.
L. Biz
Evet
Hayır ben.
seçeceğiz.
biz seçeceğiz.
Evet biz seçeceğiz, sen sileceksin.
Ben, ben seçebilir miyim?
Komple sileceksin, arşivleme yok.
Tamam gelin.
Ben, ben seçebilir miyim? Gelin.
Bir seçin. Hayır.
Ver telefonunu.
Ay düşüyordum.
Dur silme.
Hayır hayır bak öyle değil bak.
Belki izin vermem.
Reels'ına gir. En çok izlenen, en çok
Post diyor, post.
Post diyoruz ya, ver
izlenen postunu sil.
Reels demiyor.
şunu ben sileyim.
Baba silme dur. Bana söyle.
En çok izlenen postunu.
Arkadaşlar şurada tam barzo gibi çıkmış.
Hayır baba.
Ya baba.
Hayır baba bunu silmeyelim.
Sil.
Hayır hayır bekle.
Kuzey
Sil abi.
Ben seçeceğim ya.
bir dur ya.
Dur. Oğlum sen ne kadar
Sil sil, o bungalovda çekildiği fotoğrafı beğeniyor.
Tamam kabul etmiyorum. Alın başkası yapsın.
Ha bak ne oldu?
Tamam ben silebilirim, ben silebilirim.
Tamam, ne kadar da ödül?
dört yüz elli T L.
Ama bana geçti sıra.
Ben annene geçti. Ben nasıl biliyorum fotoğrafı?
Sen silecek mi?
Tamam ben seçiyorum. Ben istediğim fotoğrafımızı.
Hayır biz seçeceğiz.
Evet.
Sen biz seçiyoruz, öyle bir şey yok.
Evet.
Seçiyoruz.
Ver.
Şu Meral'in çilekeş fotoğrafı var arabanın önünde.
Ver ben seçeceğim.
Poz vermiş.
Bir dakika Kuzey, bir
Şey gibi çıkmış arkadaşlar.
Biz seçeceğiz.
dakika.
Şöyle kalıplı kadınlar olur ya böyle.
Ha?
Yok bir şey. Biz seçeceğiz.
Bakayım. Biz seçeceğiz, öyle bir şey yok.
İlk postunu silek.
Instagram çalışmıyor ki.
Instagram'ı çökmüş arkadaşlar.
Çalışmıyor.
Aa,
Sorun oluştu diyor.
Kuzey'e geçiyor o zaman.
Instagram çekmiş. Kuzey'e geçti.
Woohoo, gel.
Öbür telefonu almaya çalışıyor.
Bu arada benim postumda Reels olanlar da var, onları silmeyin.
Hayır.
Hayır,
Mesela
Reels değil, post.
fotoğraf sileceksin.
mesela bak mesela bak
Çekil.
Fotoğraf hadi.
şu Reels.
Ver kanka.
Resim.
Tamam, fotoğraf sileceksin hadi.
Fotoğraf sileceksin.
Fotoğraf mı?
Evet.
Hangisini silelim? Dur.
Bence şunu sil.
Bence şunu.
Şu Arsenal'lıyı sil. Yok başka fotoğraf orada.
Hayır hayır var baba. Bir tane P P yaptığı fotoğrafı var. Dur. Nerede o?
Tamam P P'imden geri alırım ona.
Şey, Gençler Birliği'nde oynarken ben dışarıdan çekmiştim.
Aa yok.
Ha, aa bu. Aa bu.
Hayır ya. Onu silmeyin ya.
Sil.
Ha, silmeyin onu.
dört yüz elli T L kazandın. Paran geldi.
Tamam şu anda sekiz yüz liram var.
Gitti.
Yok yedi yüz liram.
Abartma. yedi yüz liram var. Evet, üçüncü görev.
iki yüz elli.
Ben de mi tekrar?
Arkadaşlar benim orada.
Ben çekiyorum evet.
Kuzey sildi.
Hayır, Kuzey, Kuzey.
Ben çekiyorum.
Hayır benden çekil.
Sen bu eline verdin.
Nasıl kuzeyde ya?
Evet Kuzey'e geç.
Kuzey yedi yüz liram var.
Annem çek.
Hayır sen yaptığın bana geçti.
Annem çekiyor.
Sen hiç çekmedin mi?
Yok sen sana geçti.
Sen hiç çekmedin mi?
Hayır sen.
Hayır.
Ben benden sonra Kuzey aldı.
Sen hiç çekmedin mi kura?
Hayır.
Çekmedim.
Tam sende sıra o zaman.
Hadi.
O ne?
Bize göster.
elli bin T L mi? elli bin T L.
elli bin T L telefonunu kır.
Ben öyle para mara veremem hayır.
Hmm.
Tamam hadi yiyorsun.
Hocam.
iPhone on altı Pro Max de çıktı.
Ben kırıyorum arkadaşlar.
Acaba kırsam mı?
Kuzey sen kırabilirsin ama sen...
Aa ben kıracağım.
Kırıyorum ya.
Ben kıracağım. Ne?
Kırıyorum. Bekleyin.
Anne telefon.
<laughs>
Bir saniye telefon yüz on altı bin lira elli bin lira için yüz on altı bin lira mı kıracak?
Babam şimdi şey diyecek. Kayıt kapandı. Meral kırma.
Neyi kırıyormuş?
Telefonunu kırıyor.
Kıramaz öyle dünyada.
Alıyor vallahi, çekici alıyor baba.
Bir şey diyeceğim. yüz, yüz yirmi bin liralık telefonu elli bin liraya mı değişeceksin?
Sonuçta on altı Pro Max çıktı.
Aa, babam kırarsa var ya.
Kırarsan onunla ömür boyu geçinirsin.
Baba.
Evet.
<laughs> Anne yapmazsın.
Anne yaparsan
Kırıktır.
Yapacağım.
yüz yirmi bin elli bin mi?
Hazır mısınız?
on beş Pro Max'i kıracak.
Evet, şöyle göstereyim. Ali kıramam mı?
Kıramazsın hadi. Kır hadi.
Kıramam mı?
Tam kır.
Kıramam mı?
Ah! Oğlum yemin ederim korktum lan.
<laughs> Yok ya.
Allah çarpsın korktum.
elli, elli bin T L gidecek.
Kırar mı bunu?
Arkadaşlar ben normalde telefonumu kırardım ama size çekiliş olarak gideceği için kırmayacağım.
Ha kırarsın kanka.
Hadi gel.
Ay ne kadar düşünceli bir çocuk.
Devam devam hadi. Seni bekleme çek.
Bekleme yapma şey şey.
Gel bakalım koçu. Saçının kazı falan
Bize göster.
Ya aç hadi ya.
çıkmasın ya.
Sandık mı açıyorsun?
Arkadaşından borç iste, ne kadar kolay, al şunu.
Kaç para? beş yüz T L.
beş yüz T L.
Hangi arkadaşından istiyorsun?
yedi yüz var. Çabuk seri.
Kaan'dan mı istesem?
Sıraç'tan iste.
Tamam.
Hadi.
Saçlarını isteyeceğim.
Ama gerçek, şaka maka değil.
Sıraç'tan iste. Gerçek istiyorsun.
Hadi iste.
Ses yapma.
Kuzey merhaba.
bin T L oyun alacağım de internet.
Ya Sıraç bana bir hayır bana bin T L verir misin ya, acil lazımdı.
Hayır. Aç sarıl.
Açma.
Bu telefonu kullanmayı bilmiyor ki.
Sen niye sessiz konuşuyorsun oğlum? Telefon mu aç?
Bu telefonunu kullanmayı bilmiyor ki arkadaşlar.
Telefon açık değil, sessiz konuşuyor.
Başka bir kişiyi ara.
Ahmet'i ara.
Açmazsa Ahmet'i arayacağım, bekle.
Ahmet'i ara. <laughs> Sana.
Açmıyor hadi ya.
Bekle bir kez daha arayacağım.
Bak Ahmet'i arasana.
Ahmet'i ara.
Ahmet'i ara.
Ahmet'i ara.
Ya açmıyor, Ahmet'i ara. Aga biri ara.
Eymen'i ara, Eymen'i.
Eymen'i ara.
Yok ki numara yok.
Kimi arıyor?
bin T L lazım.
Ahmet'i.
Tamam yüz lira borç edebilir misin? Çiğ köfte yiyeceğim.
Hayır,
Hayır
Ya bin lira, bin lira.
bin.
bin lira bin lira kabul etmeyiz.
Hayır, arkadaşından borç istemiyor. bir lira bile isteyebilirim.
Hayır, bin, bin, bin de.
Ha borç iste diyor, doğru.
Karışamazsınız.
Kanka ben biraz sıkıştım da bana borç verme. Kimse aram açmıyor mu senin telefonu?
Harbi lan.
Açmıyor senin telefonunu.
Kimse sana muhatap.
Başka arkadaşını ara.
<laughs>
Kız arkadaşını ara.
İyi.
Kız arkadaşını.
Güzel kardeşim.
Ha.
Rastgele numara mı çevirdin?
Yo.
İnsan, insanlar rahatsız etme bu saatte. Ta, arkadaşlarını ara. Erkek arkadaşlar.
Oğlum niye kimse açmıyor? Beni ara,
Oğlum bu, ço-
Uyuyor herkes.
ben açayım, o kadar üzüldüm lan.
bu çocuk on yaşında. Bunun arkadaşlar uyuyor, süt içmiş uyuyor.
<laughs>
<laughs> Tamam görev iptal.
Başka bir arkadaşını da ara.
Arkadaşlar iptal. Kimse bunun telefonunu açmıyor.
Salim sende kaç liraydı?
beş yüz lira.
Oğlum size, sizi var ya göreceğim ben.
Ara.
sekiz yüz
bin T
Telefonumu açmadınız, sana
liram var.
L iste.
beş yüz lira kay
Dur dur.
Kimi arıyor?
kaybettim.
Bin, bin T L iste.
Senin yedi yüz liran var. Şimdi kimin ne parası var? Herkes söylesin.
Benim
Benim sıfır.
Senin sıfır.
benim sıfır liram var.
yedi yüz.
Tam Kuzey'in yedi yüz hadi.
Alo, ne yapıyorsun?
Ödev yapıyorum abi, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim abicim. Kanka bana bir lira borç verir misin ya? İyi bana.
Atayım abi.
Tamam atıyorum ben sana İ B A N, tamam mı? bir lira ama bir T L.
bir T L.
Aynen.
Kartımı bulabilirsem atayım.
Tamam bekliyorum. Tamam mı?
bir lira cidden.
Aynen.
Şaka mı yapıyorsun?
Yo.
bir lira.
Evet evet. Hadi kapatıyorum ben, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ah tek de. <laughs> Bebe ilk bin lira anladı atıyordu var ya.
bir lira dedin lan, bir lira o da.
Bin lira anlamadı mı?
Bin lira anladım.
Bin lira anladı atıyordu.
Tamam. Kaç paran oldu şimdi senin?
Atayım kanka. Abi
beş yüz lira.
Aa, açıyor arkadaşım benim.
Tamam, beş yüz.
şimdi bende.
Çek.
Ben değil ben.
Hayır, Salim'de.
Ama abim yaptı ya.
Görev iptal oldu, ona geçti ya. Of. Hadi çek.
Abim beş yüz lirası var şu an.
Karşı komşunun ziline basıp kaç.
Karşı komşunuzun var.
Ama karşı.
Karşı.
Hayır ama karşı.
Karşı. Evet.
Karşının basamam hocam. Şu
Tamam.
Basa, ba
sağdakinin basarım.
Karşı basacağım.
Hayır.
Hayır,
Hayır.
O adam
Ora boş.
karşı.
Karşı.
Şşt. Sana geçti, basar mısın?
Yok ya.
Ee, uyanık öbür taraf zaten mi?
Niye ben basıp kaçıyordum? Saat geç oldu ben de.
Hadi hadi hadi.
Hadi basılmaz.
Bekletme yapmayın.
Çünkü samimi değiliz. Samimi olsak basardık. Ne oluyor?
Yan tarafla biz <laughs> bayağı samimi olduk çünkü basıp basıp kaçıyoruz zile.
Hadi ya Allah aşkına.
Klozeti diş fırçanı sok.
Ben hayatta yapmam onu
dört
dört yüz T
ya.
yüz T L.
L. Ben yaparım.
Hayır, orijinalini sokacaksın. Makinede.
Tamam onu da sokarım.
Ben de ya, sana ne oluyor?
Sana ne oluyor?
Hiç param olmadığı için yapacağım.
Ne?
Iy, makineyi sokacaksın.
Ay. Bir de dişini süreceksin onu.
Evet.
Zaten dişimi fırçalamıyorum ki ben.
Hayır, dişini sürmeyeceğim.
<laughs>
Hayır süreceğim. Uy.
Ay. İğrenç. Ay.
Iy.
dört yüz T L'mi alırım.
Geç.
Şimdi benim ne kadarım var? Benim beş yüz liram var.
beş yüz, yedi yüz, dört yüz. Hadi koş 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 koş.
Ha. Koş koş.
Sıra kimde?
Koş.
Çektim.
Geldim.
Bak bak.
Aç hadi.
Saçının yanlarını kazıt bin T L. Hayatta yapmam ben.
Ne?
Saçının yanlarını kazıt bin T L.
Yok.
Yapıyor musun?
Sen?
Ben hayatta
Şöyle
Sen?
yapmam ya.
ben yaparım.
Oğlum yap, ne olacak?
Oh ben yapmam.
Ben yapamam.
Sen?
Saçım uzuyor.
Sen?
Ben de yapamam.
O zaman iptal hadi.
Çek.
Çek. Çek sen de sen de.
Oğlum sen ne karıştırıyorsun o zaman?
İptal oldukça ben seviniyorum arkadaşlar. Para benden çıkıyor ya. dört yüz, yedi yüz, beş yüz.
Bir tablonu boya altı yüz lira.
Evet, Piri Reis tablom var.
Aa, hayır hayır.
Hadi Icardi imzalı tabloyu boya.
Piri Reis tablosunu değil, Icardi'yi.
Hayır, Piri Reis var. Piri Reis var.
Bir sürü tablo var adamda. Boyarım abi.
İstediği tabloyu yapar.
Getirin.
Aha, şurayı şurayı şöyle imza yap, akıllı.
Hadi yiyorsa Icardi imzalıydı.
Ha? Baba yaparım bak. Sonradan senin benim tablom diye şey deme, ben yaparım.
Ben olsam bak zekaca düşünür, bak şurada da var, şuna bir imzamı atarım.
Ya sen sağ mısın? İmzalı tabloyu niye boyuyorsun? Herhangi bir tablo diyor.
Ka getir.
Herhangi bir tablo.
Sen beni oğlum
Pembe kalem al.
Bence Piri Reis'le.
hayırdır Allah.
Bence Piri Reis'e bir maymun yap.
Abi boya boya hadi.
Ona ben para verdim.
Kaç T L'den oldu şimdi?
Ee, altı yüz bin yüz lira mı oldu?
Salim bu Piri, Piri Reis haritasında ne anlatıyor?
Kuzey.
Onun yapbozları.
Kim yapmış?
Şey ben yaptım.
İtekleme beni.
Teklemedim ben.
dört yüze. Lan bu, bu bendeymiş. Başka şey bu.
Benim dört yüz T L'm var.
Getir.
Çekin.
Evet hadi. Çek.
Hadi bakalım.
Ben bakacağım, bakmayın.
Çabuk.
Oyununu sil. Tamam, bir oyunumu sileceğim.
Kendi Crush. Kendi
Kendi
üç yüz elli.
Crush.
crush.
Tamam.
Kendi
Kendi
Hayır,
Crush.
hayır.
İstediğini siler.
kara, istediğimi siliyorum. Oyununu sil.
Sil.
üç yüz elli T L diyor.
Tamam sil hadi. Görelim.
Göstereceğim.
Hemen siliyorum. İstediğimi. Bak şu vardı.
Tamam sil.
Tamam oyuna ne giriyorsun
Tamam
Tamam ay.
Allah?
sil, oyuna ne giriyorsun? Bize ne oyunundan sen?
Bu oyunumu kaldır.
Saçma sapan oyunlar var zaten.
Manor kafe ne ya?
Tamam hadi. Çek bakalım.
Sildim.
Çek.
Öylesine seçtim. Kafanda yumurta kır yedi yüz T L.
Oo iyi para.
yedi yüz yedi yüz eklersen bin dört yüz. Kafanda yumurta kırmaya değer mi?
Değer.
Şimdi yıkansam.
Yıkanma yok, video sonuna kadar öyle.
Ne?
Evet, evet.
Saçımı falan yıkarım ama.
Ben senin banyonu mu bekleyeceğiz?
Tamam bitince yıkarsın, seni bekleyeceğiz.
Üfleyip bir de seni.
Hadi gel bakalım.
Yok ya ben yapmam.
Ben yaparım.
Bak.
Geç. Bu her şeyi yapar.
Hadi.
Halılarımın üstüne yapma sakın.
Ne yapıyorsun?
Şuraya lavaboya kafanı sokacaksın, orada kıracaksın.
Hayır. Hadi benim kırın kafamı.
E, sonra kaf kafanı ıslat.
Baba bir de yumurta yok. Şaka yap.
Hadi.
Ben, ben kıracağım.
Ben kırabilir miyim ne olur?
Hayır sen kıramazsın. Sen her şeyi hiçbir şey kabul etmiyorsun.
Bak sakın kalkayım falan demesin ha.
Ne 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 ne.
Kafanı koy.
Git başka yerde kır.
Kır.
Kafam. Oh. Ay yapış yapış oldu. Ay.
Sen ya cıvığı kaldı kafanda.
Ay.
Atın.
Tamam.
Bekle. Orada iyice.
Yıka orada. Yıka orada kafanı.
Ay yıkayacak mıydık?
Yıkamayacaktı.
Aa pardon tamam hadi.
Dur dur, sana başörtü getir.
Abartma.
Ne başörtüsü ya?
Poşet bağlayacağım.
Hadi hadi gel.
Akar kafasından.
İstanbul'un en güzel kızları neredesin?
Çekiyorum.
Havlumuz bile Galatasaraylı. Gece tek
Gece tek
Gece tek
mi?
başına otoparka in.
başına otur.
iki yüz T L.
Kuzey sen yapsana. Hadi meydan okuyalım lan.
Hayır sen...
Hayır ben inerim aga. Ben iniyorum zaten.
Hayır iniyor mu inmiyor mu?
Hayır insene.
Hayır iniyor mu inmiyor mu?
Kuzey in hadi. Hayır.
Olay bu.
İniyor musun? Hadi.
Sen iniyor mu inmiyor
Hadi.
Sen iniyor musun?
mu?
Ben inmiyorum. Kuzey'in inmesi için inmiyorum.
Tamam.
İniyor musun?
Senin diyorum anne.
Hayır sen sana geçti.
Hayır sana geçti.
Hadi lan.
Sa- ha bana.
Korkma oğlum.
Sıra şu anda.
Aa bana geçti.
İnme.
Ver iniyorum.
Hayır inmesin.
iki yüz T L ama.
Kuzey in direkt.
Tamam sana ne ya?
iki yüz, yedi yüz
Tamam iniyorum o zaman. Çık
Tamam
elli, dokuz.
iniyorum.
in hadi in gel.
Çık iniyorum Allah Allah. Tamam.
Tamam lan iniyorum. Çek.
Tamam.
Bana geçti ya. Ben iniyorum dedim.
Hayır. Hayır ben.
Ne yapıyorsunuz siz?
Tamam o iniyor hayır.
Telefonunu al video çekeceğim.
Ya ben de ben de ben iniyorum dedim.
Tamam o iniyor doğru.
Hayır.
Sıralama öyle.
Ben iniyorum dedim.
Kuzey inecek ya ben.
Tamam in hadi in.
Aa.
Ben dedim. Hadi.
Hayır sen nasıl oluyor?
Beni kandırdı.
Ben iniyorum.
Sen kabul etmedin ki.
Sen de kabul etmedin.
Yapma.
Telefonumu alıyorum.
Annem inene kadar biz de öbür görevleri yapalım.
Hayır öyle bir şey yok, bekleyeceksin.
Hadi.
Çekiyorum.
Gidiyorum arkadaşlar şimdi. Ben de sadece kapalı ortam fobisi var. İnşallah asansörde kalmam. Gidiyorum. Evet. Görüşürüz. Oo, karanlık.
Arkadaşlar bilerek yolladım hepsi oyunu, şimdi korkutacağım.
Ben de geleceğim.
Ben...
Ben de geleceğim.
Hayır hayır sen.
Ben de geleceğim.
Sen dur. Üç, iki kişi giderse anla. Bekle o gitsin gelsin.
Ben çıkıyorum. Kamera, o kamerayı mı alayım?
Al bu kamerayı götür.
Ya da korktuğu zaten çıkacak ki orada. Kamera götürmeme gerek yok. Direkt korktu.
Hayır hayır sen de buradan çek işte.
Ver tamam.
Ay lütfen. İnşallah otoparkta birileri çıkar da. Böyle. Ben de korkmam. Ama tek inersem korkarım. iki yüz T L, yedi yüz elli T L'm var. sekiz yüz elli, dokuz yüz elli. Lütfen hemen, hemen in. Korkuyorum. Ah, titreme geldi. Ama burada en önemlisi en çok parayı kazanan. Ay bir anda duruyormuş, ben bayılırım. üç, iki, bir. Ay titreme geliyor. sıfır, eksi bir. Hadi bismillah. Kimse yok. Ay çok korkunç. Oh. Sesler geliyor. Ay lütfen ışık hemen yan. Ay kimse yok. Geldim.
Arkadaşlar inmiş. Ben de hemen şu asansörü çağırıyorum. üç, iki, bir. Doğum günün kutlu.
Otoparktayım. Şöyle. Gelmiş bulunuyorum. Ve kaçıyorum. Ay sanki biri takip ediyor beni. Ha. Allah, kapılar açıldı. Lütfen. Ay ay.
Lütfen.
Ay Salih. Zaten kaçıyordum. Ay bayılacaktım. Ay bayılacaktım.
Harbi korktu lan.
Ay ben bunu kapatayım diye. Ay çok kötü korktum.
Çok... <laughs> Bir de tam kaçıyordum, gördün mü?
Sen ne, ne çabuk otoparkı dolaştın.
Ay koştum.
Ben otoparka girecektim.
Ay iyi ki girmedin.
Niye, ne oldu?
Korktum. Çok korkunçtu. Ay pislik, nasıl bağırdım ya.
Ben bağırdıkça daha çok bağırıyor. Görüyor beni.
Bak. Ay. Anneme. Şimdi ben de.
Evet, hadi bakalım.
Çek anne.
Kaç tane görev?
Ay kalbim duracaktı var ya. <laughs> Nasıl korktum.
Paralarını söylemiyorsunuz.
Benim
bin
yedi yüz.
yedi yüz elli idi, iki yüz daha
sekiz yüz.
dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli. Ciro'nun mamasını ye, suyunu iç.
Hadi.
bin beş yüz T L.
Göster.
Hadi yapın bakalım.
İçerim.
Ne?
Oğlum o benim.
Yersin.
Aa.
İçerim yerim.
Yiyecek mi?
Bir tane mamasından ye, bir de suyundan içerim.
Yiyeceğim. Ama Ciro gibi yiyeceksin. Kabul ediyoruz.
Abartma öyle.
Öyle. Kabul ediyoruz.
Öyle olur mu ya?
Aha Ciro burada.
Kiroşkom.
Kapat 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 kaçıyor.
Teşekkür.
Ciro.
Vitaminli bir de vitaminli vitaminli.
Ciro anneciğim.
Anne suyu sıkıyorum hiç.
Dur dur.
Al iç. <laughs>
Dur. Anneciğim mamandan yiyorum. Bak. Bak. Bak bak dur.
Ciro kameraya bak.
Ciro bak Ciro. Bak mama.
Hadi ye ya.
Hadi ye, sanki bana şey yiyor. Büftek. Bir de su anne.
Suyunu iç.
Ne, Ciro gibi mi içeceğim?
Ha, Ciro gibi iç hadi.
Şöyle yapayım.
<laughs> Şuna bak ya.
Ciro kızacak şimdi sana.
Ciro mamandan yedim.
Hadi gel. Gel.
Aa dişime yapıştı be.
Ben de annemin şu anda iki bin
Anneciğim sen uyu.
Harbi lan.
Uyu bebeğim.
lan
Ne kadarın var senin?
dokuz yüz elli bin beş yüz daha.
iki bin dört yüz elli iki bin dört yüz elli.
iki bin dört yüz elli. Benim bin yedi yüz lira.
Çek bakalım.
Hadi iki binlik bir şey falan çekeyim.
Eee midem.
iki binlik bir şeyim vardır kardeş.
Belki vardır.
Ay nasıl yedim ben.
iki yüz lira.
Kaşını
Karışım iç. Ka <laughs>
Kaşımı iç.
karışım iç. Kaşını da.
Karışım iş ne ya?
Karışım iç.
Karışım yapacağız, içecek.
Karışım ne ya?
Karışım yapacağız.
Bal, ketçap, mayonez her şey içeceğim mi?
Aynen. Her şeyi karıştıracağız. Ben yapacağım. Lütfen beni izleyin.
E, kabul ediyor mu?
İçiyor mu?
Bir dur bakalım.
Bir dur. iki yüz T L.
Evde mayonez yok kardeşim.
iki yüz T L.
Rahatlıkla.
iki yüz T L için.
Ben iki yüz T L için yapmam.
Ben de yapmam ya.
Ben. Sen?
Yapmam.
Sen?
Ben de yapmam ya. Ben zaten para...
Hadi çek.
Ben de sıra.
Çek bebek sitelimi çek.
Çek.
Dostum düşmanım görsün çek.
Ay.
Görsün çek.
Ka, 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 bilmiyor bir de.
Hadi hadi hadi.
Büyük bir şey hissediyorum.
Ne?
Sevgilini ara dört yüz T L. Yok aramıyorum.
Hadi!
Ben arıyorum.
Ara. Ara. Bir dakika, onda bende olmuyor.
Ara hadi bakalım.
Sende.
Ben de olmuyor diyor. Babamı arayabiliriz.
Hayır, bana geçmiyor. Aramam ki onu. Niye arayayım?
Oy ne dedi?
dört yüz T L için ne arayacağım?
Ben de arasan açmam zaten.
Arıyor mu? Oy!
Ben de aramam zaten.
Bir saniye.
Yok bu olmadı. Bu ya yapamadım.
Hayatta aramam.
Ne diyeyim arayıp?
Arasan da açmam.
İyi geceler.
İyi geceler de.
Videodayız diyeyim. Hayır videodayız diyeyim.
Uyuyorum.
Hayır iyi geceler de.
Hayır videodayız, görev geldi diyeceğim.
İyi geceler prenses de.
Hayır iyi geceler.
Oha. Hayır de bir ne olacak? Hadi.
Ya bence arama. Kız çocuğu bu saatte rahatsız etme.
Aynen kardeşim.
Evet bence de.
Aferin oğlum.
Ben arayayım ya.
Oğlum.
Baba açmasana.
Açmayacağım ki.
Yüzüne kapat.
dört yüz.
Açmazsam kabul etmeyin.
Hayır oluyor.
Aynen. Açmaz.
Ya
Evet, evet açmazsan kabul etmiyor.
Oluyor.
hayır, aç,
Oluyor.
Baba ben açarım saatinden.
açmazsam kabul.
<laughs>
Salim aç.
Telefonu kapattım. Tırırt.
Aa.
Salim telefon
Aa, para
Telefonu
çalıyor ya.
kazan. Hayır kapattı kapattı.
kapattım. Benim üstümden prim yapmayın.
Şimdi meşgul.
Hadi geç, geç.
Dört tane görev kaldı, hadi hadi
Hadi
Aradığınız kişiye
beyler.
çek.
şu anda ulaşılamıyor.
Ay.
Anne sende.
Çek hadi.
Bir şey çekecek ki. Yine bütün parayı alacak.
Bak büyüyü çekiyor, büyüyü çekiyor.
Bak büyüğü aldı. iki yüz lira mı?
Ağda yapma.
Ağda yap.
iki yüz lira.
Ben yok bana.
Yapmam ya, yok.
Ben yaparım.
Sen
Bacağıma yapın iki yüz lira. Annemi geçmem lazım evet.
Yapayım mı?
Hadi. Var mı?
Tamam, var.
Hazır. Hazır.
Hazır değil.
Ne yapacaksın? Ağda mı yapacaksın?
Aa var var. Hazır var.
İstanbul. İçine ne koyuyor?
Oğlum bana niye her videoda ağda yapılıyor ya?
İçine niye koydu?
at onu at.
İçime koymadım.
Evet. Geç Salimciğim.
O ne lan? Kaç tane ya? Ha bunu iki yüz, baba iki yüz lira niye yaptın bunu?
Hazır mısın?
Öyle. Parayı sokakta toplamayın.
Bu bin lira olması lazım.
İyice ısıtmamız lazım.
Ha, koluma yap.
Hayır bacağına.
Oğlum bacağım olmaz.
Olur.
Kolum daha çok acır.
Hayır anne bacağına yat bacağına.
Bacağını aç.
Bacağım.
Bacağını aç.
Hocam bacağım aç. Çok kıl var.
Bak ne yapacağız biliyor musun?
Çeker hepsini. Acayip kıl var. Çeker.
Şey yapacağız.
Acayip kıl çeker.
Hadi.
Anne bir tanesini ben yapıştırabilir miyim?
Dur dur. Bak Kuzey böyle yapıştırıyoruz ya, elimizde iyice
Kanka bir tane bir tane. Kanka.
Tamam tamam ver.
Kanka bir tane bir tane bir
ısıtıyoruz böyle.
Hayır ya.
Hayır.
tane bir tane baba bir tane.
Ağda dedim.
Bir
Bir
Hayır.
tane bir tane.
tane tamam.
Ha iki tane. Tamam bekle ben yapayım.
Dur dur. Dur iyice yapacağız.
Kuzey dur bir çıkmaz öyle.
İyice.
Oğlum yanacak gibi lan.
Dur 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 dur. Dur iyice.
Ben çekeyim ne olur.
Oğlum yanıyor, ayağım yanıyor vallahi.
Ne olur ben
Dur yavaş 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 yavaş
Tamam iyice eridi mi?
Ne olur ben çekeyim anne ne olur.
hocam. Alttan çek alttan.
Anne ne olur.
İkimiz sen üç.
Alttan çek.
üç, iki,
Şuradan.
Anam ah.
bir.
Ah.
Aa!
Oğlan aldı hepsini.
Hmm.
Lan aldı hepsini.
Aa!
<laughs> Bacağa bak.
Bakar mısın?
Bacağına bakın arkadaşlar. Ver, ver bende.
Kaç tane kaldı?
Kanka ne sende? Hep sen niye çekiyorsun lan?
Bende bende annem çekti ya.
Üç tane. Büyüğü seçiyor bak, karıştırıyor numaradan.
Kredi kartını kır.
Senin kredi kartın yok.
Hayır var.
Nerede var lan kredi kartı?
Kantin kartım var.
Hayır, hayır kantin
Aa!
Olur.
kartı olur mu? Kredi kartı mı?
Hayır olur.
Kartı diyor kanka kanka.
Ya bir saniye öyle şey mi var ya?
Hayır iptal. Kartın yok senin.
Senin
O zaman başka bir yere verin. Kantin kartım var benim.
Hayır. Ba- baba kantin kartı ne şey mi burada?
Benim kantin kartım var.
Ka
kredi kartı diyor.
Onunla da ödeme yapabiliyorum.
Aa şeyini Passolig'in var, onu kır.
Aa olmaz.
Oo.
Süresi bitti.
Galatasaray amblemi var lan orada.
Süresi, süresi bitti zaten.
Galatasaray amblemini mi kıracaksın?
Galatasaray amblemi var.
Süresi bitti.
İşte sahte Galatasaraylı.
Yuuu. Oğlum ne? Bin lira lan.
Orada değil, ben aldım onu cüzdanımda.
Oho.
Arkadaşlar ben Solik'te Galatasaray emblemi var diye kırmak istemedim. O ama kredi kartını kıracağım şimdi.
Kredi kartı da şey P T T kartı. <laughs>
Bir saniye ben İşte kırmak istiyorum.
Çekiçle
Çekiçle kırılır mı?
Oğlum soğan mı lan bu?
kırılır mı o? Kır Meral, kır.
Bak.
Hayır ben kıracağım.
Bak.
Kır, kır, tamam.
Gel buraya.
Tamam ver.
Kırılmıyor bak.
Tamam ver ben kıracağım.
Tamam.
Tamam, en güçlü sensin ya.
Getir.
Ver.
Kırılmaz, kesilir o.
A- anne ver.
Getir getir. Eli elin şey olur.
Ya benim görevim benim.
Tamam hadi kes.
Kesemeyecek ki. Heh.
Tamam gel.
O çok az.
Tamam.
Bin lira kazan.
Hadi son iki görev.
Demek çocuk P T T kazan.
Paralarınızı söyleyin bakalım.
bin sekiz yüz.
bin yedi yüz.
Hayır, ağda yaptım, iki bin lira oldu. iki yüz lira.
iki bin üç yüz elli bende.
Senin ne kadar var?
Bende şimdi sıra.
Bende bende.
Yaptın ya.
Ne yaptın?
Ha. Bu son kağıt benim oluyor.
Tamam, aynı anda çekin.
Çek.
Aynı anda açın.
Aç ilk sen.
yüz lira.
Ne?
Ne?
Soda tekle.
Seversin soda.
Sen aç. Seninki pahalı herhalde. Ne
Anneminki
Bak
kaç şu?
pahalıysa bile biz yaparız lan.
komedi. Birinci olur.
Allah.
beş yüz T L küpe tak.
Ne?
<laughs> Gel bakalım.
Küpe takmana gerek yok. Küpem var zaten.
Var küpe. Al dur şöyle.
Tamam, beş yüz T L'yi kazan. O kendi için yaptı onu.
Şöyle.
Bizim evde vardı arkadaşlar.
Tutmadı ama.
Ben dedim onu yaparım.
Al bak küpeme tekrardan
Tamam.
Oğlum ben
takıyorum.
Hadi sodayı tekleyecek misin?
yapacaktım onu beş yüz.
Hadi gel.
Tekliyim yüz lira. Soda bir lira.
Gel Kuzey. Ne yapıyorsun Kuzey?
Arkadaşlar şu sodayı tekleyeceğim. Bu biraz tombul. Bana benziyor vücut tipi. Bunu tekleyeceğim.
Hadi.
Kızılcahane.
Tekle.
Babanı nereden buldunuz ya siz?
Lan niye her şeyi elliyorsun sen?
Hadi.
Ne yapıyorsun oğlum? Al onu yerden.
Tekle çek. Yoksa kabul olmaz.
Ciro'nun ayağına batar.
Ciro içeride yuuu diyor.
Ay kendini koca Faruk'un zannediyorsun sen ya.
Ah küpem ta olmadı ha.
Ay şeyi al yerden.
Evet.
Kapağı.
Paralarını söyleyin bakalım, karşıma geçin şöyle.
Tamam geldim.
Lan ben bin yedi yüz lira kazandım. Ben niye üzülüyorum ki?
iki bin yedi yüz, iki bin üç yüz elli, iki bin sekiz yüz elli.
Şampiyon annen.
iki bin iki yüz.
bin yedi yüz.
En zorlu görevleri de bence ben yaptım.
Baba sen?
Sizce kim yaptı?
Babam bir söz vermişti. Ya yapamazsın challenge'da ya da bu videoda.
Ne? Ne?
İyi bir like gelirse ben de oynayacağım demişti.
Ben de oynayacağım ben.
Ben hatırlamıyorum ya.
Evet dedin.
Dedi. Dedi. Üçüncü videoda oynuyor mu bunun görevi yap parayı kazan üçüncü serisinde?
Oynarım.
Tamam. Söz aldık.
Tamam.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki abone olmayanlar da abone olursanız çok seviniriz.
Beğenmediyse
Kendinize çok iyi bakın.
Çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.